E anlat bakalım, nelerden hoşlanırsın? Cansu Kanlıkaya nasıl biridir?
Sen kimsin lan?
Oğlum asıl sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Oğlum sen kimsin lan?
Oğlum sen kimsin?
Sen kimsin oğlum?
Öyle işte, başka yaptığım bir şey yok. Aa, arkadaşım da buralardaymış. Bir selam vereyim diyor. Geliyorum hemen. Kusura bakma.
Kim ulan bu arkadaş?
Abi bırak da şunun ağzını yüzünü bir kırayım ya.
Bırak gelse ya. Oğlum gelsene buraya.
Bir, bir fırsat ver bana abi.
Gel buraya.
Lan seni.
Gel hadi. Gel. Babam çok ünlü bir müteahhit. Yani piyasada kime sorsan tanır. Ünlüdür bayağı.
Hmm.
Oğlum benim dayım mafya lan. Gittiklerim lan seni. Gel buraya. Bırak gelsin, bırak. Bir baktım bizim Yusuf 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 atıyor ya, bir görme. <laughs>
Koçum sen buralarda fazla takılma, paçanı alırlar ha.
Ne diyorsun lan sen?
Ne?
Gel lan buraya. Ee, çok güzel bir gündü.
Evet.
Kalkalım yavaştan.
Olur, olur.
Şey, e, telefon numaranı alabilir miyim?
Tabii ben yazmıştım zaten.
Ha. Tamam, ben arayacağım seni.
Oğlum bir daha görmeyeceğim seni buralarda ha. Bir, bir daha görmeyeceğim.
Adresini ver lan. Bitireceğim seni. Bitireceğim. Ah.